Merhabalar dostlar, Grand RP'den karşınızdayım. Bugün yeni gelen yılbaşı güncellemesinin görevler nasıl yapılır bunu göstereceğim.
Kimseyi mi yapacağım
M'ye bastığımız zaman New Year Holidays arkadaşlar.
Vallahi geliyor
Burada zaten bakın tıklıyoruz. Burada bir sürü görevler var. Şimdi bunların nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuradaki Montana Snowmobile görevi var.
Tamam hadi vereceğim.
Bunu yapacağız. Kar yarışı var. Ondan sonra Lollipop Mining var. Bunu yapacağız. Snowman tekrardan anlatırım nasıl yapacağınızı. Ondan sonra diğerlerini de teker teker göstereceğim. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda söylemiştim biliyorsunuz. Yarın yani pazar günü 22 Aralık pazar günü server saatiyle 16.00 17.00 arasında eğer sunucu N01 Server 1 oynadığımız sunucu 1750 anlık online olursa aranızdan bir kişi PlayStation 5 kazanacak arkadaşlar. PlayStation 5 kazanma şartınız ne peki? Önce sunucuda anlık 1750 online olacak. Onun haricinde benim linkimden kayıt olup ailemize gelip 5 saat oynamanız gerekiyor. Bunların hepsi için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Kayıt olmanız gerekiyor. Ailemize gelmeniz gerekiyor.
Para isteyen var mı?
Nasıl geliyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından yılbaşı güncellemelerine başlayalım. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, şimdi arkadaşlar New Year Holidays'e geldik. Burada arkadaşlar direkt teleport diyoruz. Bunu kazandığımız zaman 20 şeker bizim olacak. 2 dakika sürüyormuş galiba. Bunu bu arada sürmek biraz zor, haberiniz olsun. Dikkatli olun, fazla hız yapmayın. Ama çok dar giderseniz bu sefer süre yetmez. Bakalım kazanabilecek miyiz bilmiyorum. Yani çok dikkatli sürmeniz gerekiyor bunu. Şimdi ben bir yavaş yavaş süreyim bakayım. 2 dakika içinde bitirebilecek miyim? Bitiremezsem eğer siz arkadaşlar bunu benden daha hızlı sürersiniz. Çünkü ben bunu geçen hızlı sürdüm. Uçup gittim buradan doğru yani. Hep uçurum olduğu için kenarlar. Bak bak yine gidiyordum neredeyse. Aman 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 dayı, aman dayı. Yok ha, bunu sakin sürmemiz lazım. Bu kontrolü çok zor bu aracın. Hadi bakalım inşallah bitirebiliriz. Şeker veriyor sonucunda. Şekerlerde toplanan şekerlerle de eşya, kıyafet, araba falan alabiliyorsunuz. Buraya da geçtik. Burası meşhur zaten büyük dağ biliyorsunuz. Acaba nerede bitiyor? Ay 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 ay. Ay ay ay. Abi sanki bitiremeyeceğiz gibi ya. Niye bu kadar zor yaptınız ya? İlk defa yaptığım için nerede bittiğini bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Bu arada sandık açılımı da yapacağım bir sonraki videoda. Yeni gelen sandıklar var. Yeni gelen kıyafetler de var. Menü değişmiş. Onları da şimdi göstereceğim.
Son 30 saniye gerildim. Aman düşme sakın. Düşersek toparlayamayız bir daha. Aman. Aman Necmettin. 20 saniye. Nerede abi bunun finişi? 17 saniye bitiremedim daha. 14 saniye. Allah babanın bıyığına tüküreyim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Aha bitti. Son anda bitirdim lan. 4 saniye kala bitirdim. Tamam, sakin kullanabilirsiniz. O kadar zor değilmiş. Evet, you got Christmas candy arkadaşlar. 20 şeker aldık. Şekerleri aldıktan sonra buradan bakın eşyaları alabiliyorsunuz. Biriktirip araba alabilirsiniz. Ondan sonra burada köpek falan var ama araba da 5000 istiyor. Yani 5000 biriktirebilir misiniz bilmiyorum. Çok fazla. Ya da GC satın alacaksınız. O da pek akıl işi değil yani. Devam edelim şimdi. <clears throat> Ne diyor arkadaşlar? 13 dakikası varmış. Christmas hediyesi ver diyor. Give a Christmas gift. Gift'e geliyoruz arkadaşlar. Give a gift diyoruz. Elimize bir hediye aldık. Şimdi Sezer'e mesela ya da Baba Promen'e birine. Şu baba. Dur hediye vereceğim. Baba Promen'e verelim arkadaşlar. G'ye bastık. Give a gift dedik. Verdik, karşı taraf kabul edecek. Bu almış ama hediyesini. Sen aldın mı? Hediye alan bir daha yok. Hediye almayan yok mu bizim halde? O zaman şeye gidelim. Etkinlik merkezine doğru gidelim.
Gel abi gel, anti de benden geçiyor.
Etkinlik merkezinde orada illa almayan biri vardır. Hemen bineyim abi. Evet, gidiyoruz. Hemen biri atladı yine helikoptere. Etkinlik merkezi nerede? M'ye bastık. New Holidays dedik.
Abi çok düşük yapıyorsun ya. Al hadi al al.
Ondan sonra arkadaşlar About the Event.
Abi adamı kestin ya.
Zarar.
Burada Santa Help diyor Route. Bir de zaten Noel Baba görevi var. Onu da göstereceğim nasıl yapacağınızı. Santa Help'ten Route dedik. Şehir merkezinde bir etkinlik yeri var. Oraya gidiyoruz. Yani böyle böyle görevleri yaparak şekerleri topluyorsunuz. Bakalım Noel Baba da bize ne görev verecek. Dün şeydi, balık tuttu. Belki yine aynıdır onun şeyi. Bakacağım şimdi.
Abi.
Bu etkinlik merkezinde de illa hediye almayan oluyor. Yeni oyuncular oraya geliyor. Oradan bir oyuncuya hediye verebilirsiniz. Bu arada ben 2 yıldız olmuşum. Ne ara 2 yıldız oldum? Niye oldum? Vallahi hiç hatırlamıyorum ha. Şimdi önce kardan Noel Baba'ya bakalım. Ne görev istiyormuş bizden. Ona bir bakalım. <clears throat> Onun da malzemesini hazırlayalım. Bu Noel Babamız. Santa Claus. Ne istiyor abi? 3 tane Ruby istiyor. Ulan vardı bende ha Ruby. 3 tane Ruby istiyor. Yok almış abi, bu da almış. Abi hiç hediye almayan yok mu? Hediye takası yapılır. Hediye verilir, hediye alınır. Elimde <laughs> kaldı koca hediye. Vallahi koca hediye kaldı elimde ya. Ruby de evimdeki şeyden bir şey vardı. Dolapta şeyde olması lazım. Gardıropta olması lazım. Yani bugün görevde Ruby vermiş. Ruby'yi verdiği zaman da arkadaşlar şeker veriyorsunuz. Onu da göstermiş oldum. Ha, Kerem almadım hediye.
Deniz abi link versene gösterecek birine arıyorsan.
Al.
Dur vereyim.
Kerem'e ver.
Abi bulduk.
Allah kabul edemiyorum ki.
Evet, sen de bana yolla.
Ettim.
Evet, lollipop aldım arkadaşlar.
Yolluyorum hemen.
Christmas lollipop'u. Bu şekilde hediye verip sen de bana ver hediye Kerem.
Bir dakika abi. Bir dakika.
Evet, şimdi Kerem de bana verecek hediye. Bu şekilde birbirinize hediye verip alabiliyorsunuz.
Buyur abi.
Evet, ben de aldım. Yine Christmas lollipop'um oldu arkadaşlar. 40 tane lollipop'um oldu. Yani hem verirken hem alırken lollipop kazanıyorsunuz.
Deniz abi videoda mısın?
Snowmobile yaptık.
Deniz abi videoda mısın?
Lollipop'u yaptık. Kardan adam yapmak var arkadaşlar. Kardan adam yapmak için de bakın, kardan adam yaptığınızda 6 lollipop alıyorsunuz. 100 tane karla. 100 tane karda nasıl topluyorsunuz? Bu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Elinizde kürek olması gerekiyor. Şu kürekten. Shovel. Bunu kırmızı dolarlı dükkanlardan alabilirsiniz. Shovel aldınız. 100 dediniz. Bu şekilde kar toplayabiliyorsunuz. Bunu kısa yola atayın. Mesela ben 3'e bastığımda, dur scooter'mış 3. Kaçtı abi? Kürek. Her 5'e bastığımda arkadaşlar bu şeyi toplayacak. Böyle seri seri toplayabilirsiniz. Biraz uzun sürüyor ama sürekli 5'e basacaksınız. Yani böyle 100 tane topladığınız zaman sonra kardan adamı bir yere kurun. Yani M'ye geldiniz. New Year Holidays. Burada arkadaşlar bakın Snowman. Buraya geliyoruz. Sonrasında Start Making Snowman'e tıklıyoruz burada. 100 kar olduğu zaman kardan adamı buna tıklayıp kurabiliyoruz.
Deniz abi ben sana bugün Instagram.
Şu an bize kurdurmuyor çünkü 100 tane kar istiyor. Oha dayı ne oluyor da? Daha yavaş da dayı yavaş da. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Şimdi diğerine New Year Holidays geldik. Lollipop Mining var. Root diyelim. Has not started yet dedi. Daha henüz şey olmamış. Bu Lollipop Mining'i yapmamız için arkadaşlar I'ya bastık. Pickaxe gerekiyor. Bunu da yine kırmızı dolar dükkanında alabilirsiniz. Level 2 pickaxe de olur. Level 1 de olur. Ben level 3'ü var. Level 3 pickaxe. Bunu almanız gerekiyor arkadaşlar dükkandan. Alın bunu. Ondan sonra etkinliğin başlamasını bekleyeceğiz. Şimdi o başlayana kadar başka size ne gösterebilirim. Şöyle yine bakayım. Snowball savaşı yapabilirsiniz. Zaten 10 yarım saat oynayınca her yarım saatte bir 3 lollipop geliyor. Hiçbir şey yapmasanız diye, hiçbir şey yapmasanız bile. Santa RP de size gösterdim. Bir de şimdi Christmas ağacını dekore et var arkadaşlar. Live with Sean, şimdi bu nasılmış bakalım. Burada arkadaşlar boş bir yer bulmanız gerekiyor. Bakın burada insanların mesajları var arkadaşlar.
Abi en sağ
DNZ'ye Family. DNZ ailesi mesajını ağaca yazdırdım arkadaşlar. Bakın ağaçta artık benim de ismim var. Bir kameramın altında kaldı galiba. Ananı avradını, ne oluyor ya? Bu nedir abi ya? La bu nedir ya? Oyundan attı la. <laughs> Evet, Lollipop Mining etkinliğine gideceğiz arkadaşlar. Ya bak yine birileri saldırdı.
Deniz abi kazmam.
İşaretledim, çok yakında. Bas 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 bas.
kazman var mı abi?
Var var. Evet, Lollipop Mining etkinliğine yetişmeye çalışıyoruz dostlar. Oyundan attı demin, oyundan atmasaydı yetişecektim. Lollipop Mining 2 dakika sürüyor.
Evet, yetiştik. Let's go, let's go, let's go. Bu etkinlikte böyle. Oh, şuraya bak. <laughs> Herkes hayvan gibi şey etmiş ya. Evet, bası tutuyoruz burada kazmayla. İşte bu şekilde yapıyoruz. Bakalım ne gelecek. Devam yine. Bitene kadar arkadaşlar devam. Burada lollipop mine ediliyor yani. Lollipop. <laughs> Abi tiplere bak. Oyundan atabilir ha buraya geliniz. Ya da bilgisayarınız iyi değilse buraya isterseniz gelmeyin. Siz bilirsiniz ama biraz sıkıntılı bir yer. Bakalım ne kadar şeker gelecek. Ya da gelecek mi bilmiyorum. İlk defa yapıyorum ben de. Bundan sonra geldi. Evet, 3 tane geldi arkadaşlar. 3 tane geldi. Devam. Bazen boş da geçiyor galiba. Karavana geçebiliyor. Bir daha. Devam abi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Basamıyorum lan. Bitti mi? Hakkım mı bitti? Heh. Abi çok oyuncu var ya, bug'a giriyor. Bas. Şimdi birazdan kaybolacak burası. Bundan sonra zaten bir tek şey kalıyor.
Aga bunu kazınca ne oluyor ya?
Kardan adam patlatma. Evet, bir tane daha aldım. Bu olay da böyle. Kardan adamı da video ile göstereceğim. Büyük boss. Kardan adam boss'u patlatma var. Önceki videoda göstermiştim ama bir daha gösterelim burada. Neyse, daha fazla şekere ihtiyacımız yok. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Şunun olayı da şu Killing a Sinister Snowman. Bakın. Bunu arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Yine route diyorsunuz. Yerine gidiyorsunuz. Mark it on the map diyor. Location. Hemen bu. Aa, yakındaymış. Ama silahım yok yanımda. Dur bakayım, yakında dediği yer. Scooter'la giderim ben oraya. Burada çıkacakmış mesela. Buldum Snowman'i. Yumruk atsam olur mu? Bakayım. Yumruk da olmuyor abi. Evet, aileden mermi istedim şimdi. Mermi getirecekler arkadaşlar. Tipe baksanız abi. Tam da demirin oraya gelmiş. Nasıl bir şey bu ya? Evet, machine gun.
Deniz abi machine gun getirdim. Normal AR mermisi. Aynen abi.
Evet, patlatalım. Bakın Evil Snowman yukarıda gücü gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde tarıyorsunuz. Bir fotoğraf çekeyim, bekle. Evet, bakın herkes şu an saldırıyor görmüş olduğunuz gibi. Yani sizin saldırdığınız arkadaşlar sadece size gözükür gücü. Bu şekilde. Hani başkaları sıktığı zaman bunun gücü inmez. Yani sadece sizin indirmeniz lazım. Anında bu şekilde. 3 tane Christmas Lollipop verdi. Yani vere vere 3 tane verdi dayı. Daha fazla verebilirdi. Biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. 3 tane verdiği için. Evet, bu şekilde yeni güncelleme arkadaşlar. Hepsini gösterdim size nasıl yapacağınızı. En baştan şöyle bakalım. Yarım saat oynayıp lollipop kazanıyorsunuz. Christmas hediyesi veriyorsunuz. Christmas ağacını dekore ediyorsunuz. Snowball yarışı. Snowball birbirine atma. Onu bir tek göstermedim. Onu da göstereyim. I'ya basalım.
I'ya bastıktan sonra arkadaşlar Creating Items diyoruz. Burada bakın Snowball var. Buradan da 25 kar toplayıp Snowball craft edebilirsiniz. Bunu göstermeme gerek yok. Çok basit. Kürek zaten hani nasıl kar toplayacağınızı gösterdim. Snowball'u craft etmeme gerek yok. Onun haricinde devam edelim. Kardan adam yapma. Zaten 100 tane kar toplamanız gerekiyor yine. Noel Baba'yı ziyaret edin. 10 lollipop veriyor. 3 tane ruby götürürsek sizde farklı görev çıkabilir. Sinister Snowman'i de patlattık. Lollipop Mining'i de demin yaptık. Bu şekilde topladığınız puanlarla da arkadaşlar buradan istediğiniz eşyaları alırsınız. Yeni bakın mağazaya şeyler geldi shop'a. Burada yeni neon kıyafetler var. 150 GC, 50 GC. Ben de neon kıyafet olduğu için almayacağım. Ve yeni sandıklar var. Yeni sandıkları açacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda, belki yarınki videoda açarım. Burada bir yılbaşı arabası var. Şundan bir tane açalım. Çıkar mı acaba? Bundan açabilirim yarın. Ucuz da. Bu o 150 bin dolar verdi. İyiymiş ha. Şöyle bir 10 GC harcayayım abi. 125. İyi para verdi ha. 25 bin dolar verme ihtimali varken 150 bin 150 bin verdi. Vallahi verdi. Burada işte yeni sandıklar var. Bunları da açarız. Yarın hepinizi oyuna bekliyorum arkadaşlar. Unutmayın. Yarın herkes oyunda olsun sabahtan akşama kadar. Okey, 1750 anlık online'ı bulalım. Herkes de 5 saat ve üzeri garanti oynasın yarın. Efsane çekiliş var. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.